Kalpsiz nasıl rahat ediyor için, yüreğim elinde kaldı paramparça. Veda beni hapsediyor sana, ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için, yüreğim elinde kaldı paramparça. Vedan beni hapsediyor sana, ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Sanki sevda mühürlü gözlerine, ne yapsam vazgeçmez özleminden. Anılar kayboldu bak attığın her adımda, savruldu gönlüm öyle fırtınanda. Gün görmeden umutlar yeşerir mi? Bilmeden gurur yere serilir mi? Ey kalbim sevilmeden sevilir mi? Bitti desen de söyle, vazgeçer mi? Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça veda beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Kalpsiz nasıl rahat ediyor için yüreğim elinde kaldı paramparça vedan beni hapsediyor sana. Ne bıraktın gözlerimde yaştan başka. Bugün burada da çok güzel bir klip çektik. Daha farklı bir konsept oldu benim için de. Bir sürü insanın emeği var. Umarım emeklerimizin karşılığını alırız. Dinleyicimiz severler, beğenirler. Elimizden geldiği kadar çalıştık. Gerisi halkın takdiri. Bir dahaki kliplerde, şarkılarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Emre abi de
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Maraba telefonu. Bu arkadaş pamuk işçisi aslında.
Evet. Vallahi benim çektiğimi bilmişsen. <laughs>
Eşek yalancı. <laughs> Eşeğe sorma hemen. Oğlum biz seninle şey gibi olduk şu an.
Ne?
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana?
He, bula belki kız kördür.
Ondan sonra yürüyorlar ya böyle. <laughs>